Şimdi e, tabii ki bu ilişki devam ederken, e, ayrılma süreci devam ederken Dilara ile ilgilenenler oldu değil mi? Bu Queen Murat'ın söylediği gibi
Evet.
Evet Öykü.
evde bir anda ilgi odağı oldu. Ve e, Talha ile tanıştın. Kırmızı Oda garantili bir dans ettin.
Hı hı.
Sonra Kırmızı Oda'ya gittiniz.
Evet.
Sonrasında bir izletmek istediğim bir şey var. Bir yorumlayalım bakalım.
Yani konuşarak çözemiyorsunuz. Ben o yüzden diyorum.
Tamam, ikimiz sağlıklı bir şekilde konuşacağız. Daha da konuşmayalım. Bitirelim. Bu son nokta olsun. Müsaade eder misin bize?
Ben seninle yalnız kalmak istemiyorum.
Ben
Yalnız değil, bu şekilde, bu seviyede konuşacağız zaten.
Yok, ben sana bu şekilde konuş, bu, bu kadar sana en yüksek halim bu.
Tamam. Sakin bir şekilde konuşacağım seninle. Sen de sakin bir şekilde konuş.
Ben seninle hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum.
Anladın mı? Bak anlaşamıyoruz.
Senin sesini bile duymak istemiyorum. İnan ki.
Sesini yükselttiğin zaman hakarete giriyorsun.
bakın siz konuşarak da anlaşamıyorsunuz.
Hakaret ediyorsun. Adam akıllı konuşalım.
Bak.
Zaten olmayacak bir ilişki, devam etmeyecek bir ilişki.
Oğuzhan.
En azından şu sorunlara, kafandaki soru işaretlerini nokta koyalım.
Ee, ee.
Daha da işimiz olmasın.
Oğuzhan
İşim yok zaten
Yani
bak bunu konuşarak
seninle.
benim hakkımda buraya Görkem'i çağırıp sorular
üç gündür çözemiyorsunuz.
Ben seninle bu şekilde bitirmek istemiyorum.
sorma.
Öyle saygı çerçevesinde hayırdır, sen aldatmışsın beni. Ben sana nasıl bir şekilde saygılı bir şekilde aldattın,
Ya nasıl aldatmış iması söylüyorsun hala? Ne diyorsun sen?
Bir sesini yükseltme Oğuzhan. Öyle bir şey mi var?
aldattın. Al...
Sana ne?
Bir dakika
Ne demek bana ne Oğuzhan?
Sana ne? Sen mi
arkadaşlar.
Ben sana sesini yükseltme diyorum.
karışacaksın buna? Tamam, sen mi
Gider misin
Bak
karışacaksın buna?
buradan? Ya gel gidelim gel.
karışmaktan değil bak sen bir dakika. Bak ben hayır konuşmayın diyorum.
Gel kalkar mısın lütfen? Ya bence gidelim gel. Kalkar mısın?
Bir daha benimle alakalı kimseyle konuşma, muhatap da olma.
Bu
Anladın mı? Beni de dahil etme durumlarına.
Dilara. Gel.
Gel hadi gel.
Ama yani bu mevzular hiç bitmeyecek mi ya? Ben nasıl bir şeyin içindeyim şu anda?
Kardeşim tanışma yolunda olduğun adama, kadına söyle.
Tamam.
Benimle alakalı bir daha konuşmasın. Ben de hiçbir şekilde dahil olmayayım.
Ya zaten konuşmuyorum. Yürü git ya.
Anladın mı?
Bak bu,
Benim hakkımda konuştun
Yürü git, konuşmak
bak bu
orada. Benim hakkımda Oğuzhan lafı, on kere Oğuzhan lafını duydum.
istemiyorum seninle ya. Görmek istemiyorum seni.
Nasıl benim hakkımda konuşmuyorsun?
Defol hadi. Hadi yallah hadi.
Şu üsluba bak. Yazık.
Ben böyle bir kadınım.
Yazık.
Hadi.
İşte böyle bir kadın olarak sevdim seni, yazıklar olsun.
Aynen ben böyle bir kadınım. İşine gelirse. Sen bunu hak ediyorsun. Bu muameleyi hak ediyorsun.
Aynen. Devam et, devam et.
Dilara. Yani artık ben konuşmanı istemiyorum Oğuzhan hakkında.
Saygısız.
Ne, ne yüz küsür bölümde hala konuşulmaya devam ediyor. Bu böyle devam ediyor. Ama ben, ben önemli olan benim bu algılardan kurtulup ilişkime bakmam, odaklanmam.
Evet. İster istemez bu muhabbetler geliyor kanki bu evde önüne.
Hani o tanıma yolun cümlesini hani ilişkimiz üzerinde kullanmak istemiyorum. Hani sen yabancısın, ben yabancıyım. Öyle arkadaş olarak tanışıyoruz. Öyle ilişkiye ba- başlayacak durumda değilim yani şu an.
Zaten ilişkiye başlamak çok daha aşamalı bir durum ya.
Evet.
Ama şimdi tanımak hani ben bir durmak istiyorum demekle şey farklı.
Yani şu an durmak istiyorum. Bunu durdurmak istiyorum ama seninle alakalı değil. Ben dün gece çok düşündüm.
Çok mu düşündün? Çünkü konuştuklarımız bu şekilde değildi.
Gerçekten çok.
Şu an konuştuğun gibi değildi.
Ha e tabii ki bu, bu şekilde değil de ama sürekli ben bu durumu yaşayacağım. Bir ben bu konuları kapatayım.
Ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Yani seni yarı yolda bırakmışım gibi algılama sakın lütfen. Evet.
Evet.
Ya zaten bunu...
Yani bir ufak içeride de bunu dile getirdin gibi, sanki bir ima ettin gibi.
Evet Öykü Hanım, ben dedim ki evet birini tanıyabilirim dedim ama gerçekten olmuyor yani.
Hı hı.
Yani kimsenin derdini dinlemek istemiyorum. Bana karşı hislerini dinlemek istemiyorum. Bir kendim önce biraz dinlenmek istiyorum. Birine de dokunmak istemiyorum. Güzel şeyler söylemek istemiyorum. Ya bu Oğuzhan'la alakalı değil, hislerimin olduğuyla alakalı değil. Hislerim hiçbir şekilde yok ama yorulduğum için sadece.
Anladım.
Yani karşı tarafın da üzüleceğini biliyorum ama yani yapabileceğim bir şey yok.
Talha?
Öykü Hanım, benim üzüleceğim bir durum yok burada.
Hı hı. Evet.
Ee, tanıştığımızdan sonra, evet tanıştığımız ikinci gün ee, ben güzel bir enerji olduğunu, yani onun söylemlerinden, aramızdaki diyalogdan çıkardığım kadarıyla aramızda bir şeyler olabilir. Hani ondan ben güzel diyaloglar kurdu bana.
Hı hı.
Ee, işte bakışlarıyla vesaire ben güzel bir enerji aldım. Fakat hak verdiğim bir nokta var. Beni de rahatsız eden bir nokta bu. Gerçekten Dilara'nın yorulmuş olan durumu, bitmeyen, çözülemeyen bu olaylar ya benim için de sorun.
Hı hı.
E, onun için de sorun. Onu da anlıyorum. Ya dinlem, dinlenmek istemesi bence gayet doğal karşılarım ben. Yani böyle bu şekilde istiyorsa, hani ben dinlenmek istiyorum, şu an birini tanımak istemiyorum diyorsa, e ben de zaten benim için de yorucu, yani saygıyla karşılarım diyeceğim.
Çünkü sen bir beklen, ben böyle bir şeyin içinde kendimi görmek istemiyorum gibi de bir isyan ettin.
Evet, onu da öyle bir konuma düşürmek istemiyorum.
Aslında ben şöyle ya, bu meseleler çözülsün istiyorum.
Hı.
Çözülmüyor. E,
Hı, çözülmüyor, evet.
e, o kadar çözülmemiş ki, o kadar çözülemiyor ki zaten. O da onu yormuş. Onun da ayrıca bir yorgunluğunun...
Yani belli ki senin de ilişki ya da tanıma yolu vesaireyle ilgili zaman içerisinde beklentilerin olacak doğal olarak. Ve sen bunun, e, bu, bu da Dilara'nın üstüne bir şekilde yük olarak gelecek ve e, karşılayamayınca da sen üzüleceksin.
Hı hı.
E, zor, sıkıntılı bir durum.
Ya çünkü ben Dilara'dan bir pozitiflik aldım.
Evet.
Ben de aynı şekil aldım. Ama doğru, evet.
Ama doğru zaman değil diyorsun. Doğru zaman değil.
Doğru zaman değil.
Belki.
Öykü Hanım, Dilara söylediğiniz gibi gerçekten çok yorgun. Ee, ikisi için de böyle olması da çok daha mantıklı çünkü Dilara'nın biraz daha kafasını toparlaması gerekiyor.
Hı hı.
Ben farkındayım şu an onun dışarıda da konuştuğumuz için. E, bazı davranışlarında kendini tutamayabiliyor, daha sağlıklı iletişim kuramayabiliyor, kendini ifade edemeyebiliyor. Biraz daha dinlenip ondan sonra iletişime geçerse görüşmek istediği insanla Talha için de çok çok daha iyi olur diye düşünüyorum bu. Kendisi için de çok daha iyi olur. Yani o toparlanma sürecini atlatması gerekiyor şu anda.
Peki Nihle, var mı bir yorumun?
Yok yani gerçekten bence de çok doğal.
Bu şekilde hissetmesi Dilara'nın en büyük de hakkı. O yüzden nasıl rahat edeceksin?
Talha gerçekten istiyorsa Öykü Hanım, bence en azından arkadaş olarak da yanında olabilir. İlla ilişki olarak ilişki yaşamaya da gerek yok. Hani gerçekten istiyorsa bir şeyleri. Normal arkadaş olarak da bence destek olabilir. Zaten genel olarak Dilara çok ağır şeyler yaşadığı için bu evde, dışarıda e, normal bu şekilde psikolojisi de olması çok çok normal.
Ya olacağını düşünüyorum zaten.
Ben zaten Dilara'nın en başında da dedim, bence ilk önce bir dinlenmeye ihtiyacın var senin. Hı. Hemen öyle bir ilişki yaşayayım diyeceğim bir kadın zaten değilsin, olmadığında. Hani evet böyle şimdi bir zirvedesin, taleplerin var, üç dört kişi. Ama bence en azından dinlensen bu süreci senin için daha sağlıklı olabilir.
Ya ben de aynı şekilde zaten.
Peki.